Evet değerli arkadaşlar, sizler istediniz, bizler de hazırlamaya çalıştık. Kpss eğitim bilimleri nedir? Hangi derslerden oluşur? Hangi dersin kaç sorusu var? Derslerin konuları neler? En temel sınavlarda en çok çıkan konular hangileri? Süreleri, sayıları, soruları hepsini güzel bir şekilde sizler için bir slayta döktük. Bazen mesaj gönderiyorsunuz. Hocam bu kadar slaytlarla uğraşmaya gerek var mı? Çok uğraşıyorsunuz, yazık değil mi size de diye mesajlar geliyor. Evet arkadaşlar, gerçekten de çok uğraşıyoruz. Ancak öğretmen arkadaşlarımızın atanması için, güzel yerlere gelmesi için belki birilerinde güzel fedakarlıklar yapması lazım. Bu nedenle böyle tablolar için uğraşıyoruz ve sizler için hizmete sunuyoruz. Şimdi hep birlikte arkadaşlar kpss eğitim bilimleri üstüne birazcık konuşalım. Her sene ortalama, yani yıl yıl ortalama artmakla birlikte 400 bin, 500 bin civarında öğretmen arkadaşımız bu sınavlara girmektedir. 400-500 bin öğretmenin girmiş olduğu bu sınavlarda 2024 atamalarında da sayılar malumunuz açıklanmış oldu. 20 bin civarı, yani 500 binden 20 bin öğretmenin atanacağı bir maalesef yarış içerisindeyiz. Bu yarışta birilerinin elbette öne geçeceği, birilerinde sıralama olarak belki sonraki seneler sınavı tekrar deneyeceği bir sonuç gelir. O nedenle bu 80 soruluk testte, denemede, sınavda çok güzel bir netice elde etmek için ilk başta sınavın ne olduğunu iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Eğitim bilimlerinin ana felsefesini, ana düşüncesini, ana akımını bilmemiz gerekiyor. O nedenle sizlere tavsiyem, lütfen özellikle 2013'ten sonraki çıkmış soruları çözmeniz. 2013'ten önce sistem biraz daha farklıydı. Ancak 2013'ten beri hemen hemen sınav aynı. 2013-2014'ten beri çözmenizi tavsiye ederim. Şimdi bu eğitim bilimleri dersinde arkadaşlar testinde, denemesinde 4-5 dersimiz var ana temel olarak. Birincisi öğretim ilke ve yöntemleri. Soru sayısı açısından en önemli, en çok sorusu gelen dersimiz bu. 21 tane sorusu var. Bu 21 tane sorusu o yüzdelik dilimde %26 bir ağırlığı var. Yani bir ders tek başına aslında dörtte birini hemen hemen elde etmiş ağırlık açısından. O nedenle çok önemli. Yani öğretim ilke ve yöntemlerinden 21 soru var ve bu soruların büyük bir kısmı değerli arkadaşlar çok açık, seçik ve net bir şekilde geliyor.
İkinci kısma baktığımızda arkadaşlar program geliştirme diye geçer. Sınıf yönetimi, öğretim teknoloji ve materyal tasarım da genelde program geliştirmenin altında yer alır. Sınıf yönetiminden genelde 4 veya 5, öğretim yöntemlerinde de genelde 4 veya 5, programdan da 5 tane soru gelmektedir. Bunları düşündüğümüzde ortalama ağırlık durumu derecesi %6'lara denk gelir. Ölçme ve değerlendirme değerli arkadaşlar hemen hemen sabit olacak şekilde 12 soru denk gelir ve ağırlık derecesi 15'tir. Genelde eğitim bilimlerinde arkadaşlarımızın büyük kısmının çekindiği ders ölçme ve değerlendirme oluyor. Birazdan onların da konularına bakmış olacağız. Öğrenme psikolojisi 12 soru, gelişim psikolojisi genelde 10 soru, rehberlik ve özel eğitim ise genelde 10 soru, 11 soru. Rehberlikten 10 soru, özel eğitimde de genelde bir soru olacak şekilde karşımıza geliyor. Şimdi tüm bunları toplamış olduğumuzda değerli arkadaşlar 80 soru ediyor. Bu 80 soru için verilen süre 100 dakika. Eğitim bilimleri YKG'ye göre genelde süre sıkıntısının yaşanmadığı bir sınav olarak düşünülebilir. Bu nedenle çalışanların çok iyi çalıştığı takdirde süre noktasında bir sıkıntı yaşayacaklarını zannetmiyorum. Şimdi hep birlikte bu derslerimizin, bu konularımızın hepsinin ana temel dediğimiz konular, en çok çıkan konularına birlikte bakalım. Öğretim ilke ve yöntemlerinin temel konularına bakmış olduğumuzda değerli arkadaşlar, elbette bir ünitenin genelde temel kavramları, yani o dersin, o kapsamın temel kavramları genelde o bir soru olacak şekilde karşımıza gelir. Öğretme öğrenme yaklaşımları, öğretim yöntemleri, teknikleri, dersin zaten kendi ismi de buradan geldiği için büyük kısmı buralardan gelir. Kavram öğretimi, öğrenme stratejileri, öğrenme stilleri, üst düzey zihinsel beceriler gibisinden birkaç önemli konuyu sizler için paylaşmış olduk. Elbette bu konuların detayları var, alt başlıkları var. Tüm onlara artık sizler bakarsınız. Diğer derslerimize de bakalım. Sınıf yönetimi değerli arkadaşlar, sınıf yönetimini etkileyen faktörler. Yani ne sınıf yönetimini etkiler? Sınıf yönetimi yaklaşımları, öğretmen özellikleri, sınıf kuralları, zaman yönetimi, sınıfın yapısal özellikleri. Bu arada değerli arkadaşlar, program geliştirme, sınıf yönetimi, materyal tasarım, rehberlik ve özel eğitimden özel ders de veriyoruz. Koçluk da yapıyoruz eğitim bilimleri KPSS anlamında. O anlamda bir ihtiyacınız olursa lütfen bizimle iletişime geçin. İletişim zaten slaytın sonunda olacak. Öğretim teknolojileri ve materyal tasarım, öğretim teknolojilerine giriş, tasarım ilkeleri, yeni öğretim teknolojileri, öğretim araç ve kullanımları, öğretim materyallerinin hazırlanması, alternatif materyal geliştirme değerli arkadaşlar.
Program geliştirmenin yani 5 sorusu olmakla birlikte konu sayısı çok fazladır. O nedenle ölçme ve değerlendirme gibi maalesef program geliştirmede de bazı arkadaşlarımız çekinir. Ancak sorularının çok soyut olmadığını, biraz açık ve net olduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda yapması da genelde kolay olur. Hepsini ben okumayayım, sizler bakarsınız artık. Ben diğer derse geçeyim, durdurursunuz, okursunuz, öyle geçersiniz arkadaşlar. Ölçme ve değerlendirmenin değerli arkadaşlar, yani soru sayısı iyi olmakla birlikte 12 tane soru geliyor. Konuları azdır aslında büyük başlık anlamında. Ölçme ve değerlendirmede temel kavramlar her sene soru gelir. Ölçme araçlarında bulunması gereken nitelikler her sene soru gelir. Eğitimde kullanılan ölçme araçları her sene soru gelir. Test ve madde istatistiklerinden her sene soru gelir değerli arkadaşlar. 2, 3, 4 duruma göre değişir yani. Bu herkesin korktuğu, çekindiği genelde bu son üniteler olan test istatistikleri ve madde istatistikleri. Genelde arkadaşların çekindiği yer buralar oluyor. Ancak çok büyük bir matematiksel işlem gerektirdiği bir hesaplama genelde çıkmıyor yani. Öğrenme psikolojisi güzeldir, keyifli güzel bir ders değerli arkadaşlar. Gerçekten de bizler öğretmenler için çok muhteşem, önemli bir ders olduğunu söyleyebilirim. Bu meşhur işte Pavlov, klasik koşullanma, edimsel koşullanma, işaret kuramı, sosyal öğrenme, Bandura vesaire bu ünitelerin, derslerin, konuların yer aldığı bir ders. Keyiflidir, zevklidir, tavsiye ederim. Gelişim psikolojisi <clears throat> bu da çok önemli. İnsanın yani doğumdan ölüme kadar, hatta doğum öncesine kadar bütün süreci ele alır. Kişinin biyolojik gelişimi, bilişsel gelişimi, kişilik gelişimi, ahlaki gelişim her anlamda güzel bir ünite ders olduğunu söyleyebilirim. Bunu da KPSS çalışmasak bile bunları okumamız gerektiği kanaatindeyim şahsen. Özellikle yeni çağda yeni nesil için bayağı güzel bir şeyler öğrenmemiz lazım. Rehberlik ve özel eğitimde ise değerli arkadaşlar, bizlerin öğrencilere nasıl bir rehberlik süreci ettiği, okulda rehberlik hizmetlerinin faaliyetleri, hizmet alanları, özel eğitim hizmetleri, rehberliğin değerli arkadaşlar ne derler, örgütlemesidir, sistemidir, öğretmen, müdür yardımcısı, müdür, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı hepsinin arasındaki ilişki güzel bir şekilde ele alır. Onları da bilmekte fayda vardır. Değerli arkadaşlar, Eğitim bilimlerin temel konuları genelde bu şekildeydi. Demiş olduğumuz gibi değerli arkadaşlar, yani rehberlikten, sınıf yönetiminden, materyal tasarımdan ve program geliştirmeden özel ders veriyoruz. Lütfen özel ders almak isteyenler bizimle iletişime geçsin. Bir diğeri de genel anlamda KPSS, genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimleri için koçluk yapmaktayız. Bireysel danışmanlık yapmaktayız. Kontenjanlar dolmadan sizler de yerinizi ayırın. Bizimle birlikte kendi başarılarınızın imzasını atın. İmzanızı atın değerli arkadaşlar. Evet, bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Umarım dilediğiniz puanı alır, dilediğiniz başarıyı gösterir. Hepinize şimdiden canı gönülden başarılar dileriz. Allah utandırmasın. Ne demişler? Hareket, bereket. Evet arkadaşlar, hareket, bereket.